Merhabalar dostlar, Bannerlord İmparatorluk serüvenimizin 3. bölümüne hoş geldiniz. Şimdi en son 13.5, 13.500 işte turnuvalardan, ufak tefek ticaretlerden paramızı biriktirdik. Kısa sürede hemen şey yapmayı planlıyorum. Dükkan açmayı planlıyorum. Tabii dükkanı nerede açacağız? Kendi ülkemizde Batı İmparatorluğu taraflarından çabuk kuşatılmayacak bir yerlerde. Mesela Rote olabilir, Jalmars olabilir, Zeonika olabilir. Bu arada Güney İmparatorluğu kimle savaşıyor? Krallıklar, Güney İmparatorluğu. İmparatorlukların çok hızlı bir şekilde dağılmasını şu an istemiyorum. Uzun bir seri çekeceğiz. Uzun bir seri çekeceğimiz için İmparatorlukları kendi elimizle birleştirmeyi düşünüyorum. Tabii sonrasında da yapabiliriz. Fakat aldığımız imparatorluk şehirleri ve kalelerini imparatorluğa tabi olan lordlara vermeyi planlıyorum. Yani herkes kendi kültüründeki kale ve şehirleri yönetsin. Yoldaş almamız lazım hızlı bir şekilde. Mesela birliklerimizi yönetebilecek iaşeci lider özelliğine sahip yoldaşlar almamız gerekiyor. Şimdi şurada 15 kişilik çapulcu birliğine bir saldıralım. Köyde saldırmasak iyi. Şöyle takip et diyemedik. Takip et diyelim. Gündüz savaşalım. 16 kişi de şuradan geliyor. İkisi bir. Lord da bize katıldı ya. Yok, Lord bize katılmasın. Şöyle ikisini bir de alırız herhalde ya. Gelmedi ikisi. Vadi içinde başlattı. Önden ben biraz yoracağım düşmanı. Önden ben saldıracağım. Ufaktan birliğimize, ordumuza da artık süvari katmamız gerekiyor gibime geldi. Ya şu ufak. Gerçi bizim de biraz yetenek kasmamız gerekiyor. O yüzden oyun başlarında bu şekilde ordu düzenlemek bence mantıklı. Sadece okçu ve piyade mantıklı geliyor şu an için. Bu böyle olmayacak. Okçular başlasın. Menzile girsin. Menzile girdikten sonra piyadeyi de. Şimdi piyadeye hücum emri verebiliriz aslında. Sanırsam yeni güncellemelerle falan şeyi getirmişler. Bu işte rüzgar etkisi falan, mesela yerden toz kalkıyor falan, güzel olmuş. Onun için ayrıyeten ben bir mod kuruyordum. Bakın gördüğünüz gibi rüzgarla birlikte toz kalkıyor artık. Biz birlikleri sürekli anda esir tüccarına satmayı unutuyoruz. En yakın şehir Saneoka'ya tekrar bir dönelim. 15 kişilik çapulcu tekrar buraya kaçmış. Bunları sat. Bana git. Dişi panter Yasmila. Şu anlık yoldaş almayacağım. Zaten birlik kapasitemiz bir kişilik yer var ama birlik kapasitemizi klanımız ikinci seviye olunca yoldaşlara şey yapacağız, geçeceğiz. Bozkırlarda ve ovalarda yolculuk ederken %10 görüş menzili. Görüş menziline ihtiyacımız yok aslında. Görüş menzili yerine haritada hız. Şimdi güce bir tane daha verelim. Serbest özellik puanımızı verdik. Odak puanımızı da sonra karar verelim.
8 seviyeymişiz daha. Şu Çapulcu Birliği'ni de bir yok edelim. Hani Kuzey İmparatorluğu da olsa o imparatorluk şehridir. Zamanı gelince bizim yerleşkelerimiz olacak. O yüzden gördüğümüz haydut birliklerini temizleyelim. Bu arada arkadaşlar kısa bir duyuru yapmam gerekiyor. Hani içeriklerimi kaçırmamak için hani bir içeriğe başladık Bismillah deyip en azından seriyi kaçırmamak için duyurular falan yapıyorum. Bunları tabi sosyal medya hesaplarımdan yapıyorum. Twitter ve şu an kişisel Instagram hesabım var. Açıklamalara koyuyorum. Dilerseniz oradan takip edebilirsiniz. Ya şu hakikaten bilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Şu sürekli ben orduyu düzenlemekten bıktım usandım. Mesela bir tane düzen oluşturup kaydedemiyor muyuz? Bir önceki bölümde bayağı inceledim. Kayıt dışı da inceledim. Yok. Bu arada sürekli kontrol de ediyorum. OBS'ten kayıt alırken kendi sesim ve oyunun sesiyle ilgili sürekli incelemeler yapıyorum. Şu anlık iyi gidiyor gibi. Arkaya da şöyle güzel bir savaş müzikleri falan koysam mı acaba? Çok mu dikkat dağıtır bilemedim. Onları da belirtirsiniz yorumlarda. Şu iki tane bizim şey var. Köylümüz var piyade olarak. İmparatorluk askeri, acemi. Bunlar da aslında bir eğitimliye, bunlar hiç şey alamıyor, terfi alamıyor. Bir terfi alsın diye terfi almış olanları da şey yapmıyorum. Terfisini vermiyorum ki hepsi bir alsın. Bu sefer iki kişi çok zayıf kalacak. Savaşlarda etki edemeyecek. Yine terfi alamayacak. Öyle öyle sıkıntı yaşayacağız. Bakalım yani kendim bile saldırmıyorum ufak tefek haydut şeylerine, düşmanlara. İki tane almayalım. Ha bak mesela bunun üçünü de piyadeye verelim. İmparatorluk piyadesi. Eğitimli imparatorluk okçusunu kıdemliye şu an çevirmemize gerek yok. Zaten şu an ticaretle uğraşacağız sadece. Saneopa'da turnuva var. Ticaret diyelim. Esirimiz yok. Aranaya göre turnuva. Bir önceki bölümde herhalde biz bir Batı İmparatorluğu'nda sanırsam Rotea'da şeye baktık. Dükkan açmak için bir tüccarla görüştük. Adamın dükkanını almak istedik. 26.000 dinar dedi. 26.000 dinara da daha var. 11K daha kasmamız lazım. Tabii 26.000 dinara ulaşır ulaşmaz açmayacağım dükkanı. En az bir 5K 10K falan üzerinde olması lazım ki ordu maaşımızı karşılayabilelim. Hiç lord yokmuş bu turnuvada, güzel. Ama bayağı kalabalık gireceğiz. Bu sıkıntı. Şu hep bana at üstünde gönderli silah verince ben bir tık tırsmaya başladım artık. Anlamıyorum. Oyun bazen karşımdaki düşman bana tek atıyor. 50-60 üzerinde hasar veriyor. Bazen hiç veremiyor. Mesela bu turnuvada lord yok. O yüzden biraz iyi gibi ama bizim takım arkadaşları direkt elenmiş. Adama yardım edelim. Bir de şeyi de belirtebilirsiniz arkadaşlar. Mesela sıkıcı geliyorsa başta oyun zaten sürekli bizden turnuvalara, ticaret yapmamıza falan odaklanmamızı istiyor. Eğer dilerseniz kayıt dışı biraz oynayıp ordumuzu geliştirip o şekilde de devam edebiliriz. Ama ben hiçbir şeyi kaçırın istemiyorum. Olabildiğince doğal bir şekilde ilerlemeye çalışacağım. Yani İsteklerinizi falan belirtin. Şu şekilde mesela tavsiyelerde bulunabilirsiniz. Benim gözden kaçırdığım ticaret merkezleri varsa yakın, ticareti iyi seviyelere getirebileceğimiz yerler. Nerede ne satılır, nereden ne alınır. Onları ben yeni güncellemelerle falan biraz değişmiş biraz. Onları kaçırmışım bayağı. Şimdi yavaş yavaş turnuvalardan yaptığımız bahis oranı da azalmaya başlıyor. Sıralamalarda sanırsam yükseliyoruz. Kazanma ihtimalimiz yükseldikçe bahislerimiz de düşüyor herhalde. Ama olsun, zaten bir şekilde şeyi bulacağız. Parayı bulacağız bir yerden. Gerekirse şeyi de yaparız. Demircilikle de falan uğraşabiliriz. Yani minimum bir 5K 10K şey oluyordu. Kazanç oluyordu, bu özel siparişler falan oluyordu lordlara. Hem lordlarla da aramız iyileşir. Bakalım bir becerebilirsek demirciliğe de gireceğim. Hatta biraz inceleyip bunların rehber videosunu bile çekebilirim. Demircilik, ticaret, sizlerle beraber öğrendiklerimi tekrar sırf bir rehber videosu olarak bile yapabilirim. 150 dinar verdik. Kazanırsak son round'dan 180 alıyoruz. 150, 180. Lordlar yavaştan bizim namımızı duyacak. Klan seviyemizi 2'ye çıkarır çıkarmaz herhalde bizi teker teker şey yapacaklar tüm krallıklardan. Gel benim paralı askerim ol diyerekten. Bizim bir an önce zırhımızı da geliştirmemiz lazım. Ben adama vuruyorum 20, adam bana vuruyor yarı can. Bu bölümde biraz şeyde gezelim ya. Sturya taraflarında gezelim bakalım oralarda ne var ne yok. Belki ticaret Sturya'ya yöneldi. Dağ haydutu 17 diyor. Bunun verdiği ganimet de güzel ya. Dağ haydutları normal haydutlara göre yine iyi ganimet söyleyebilsem. İyi ganimet veriyor. Tabi sırf ganimet için de askerimi harcamak istemem. O yüzden bu düzen yine iyi. İnşallah aralarında atlı yoktur diyeceğim. 2 tane var. Şu piyadelere dikkat etmem lazım. Okçu menziline fazla girmesin. O sıra ben tabi süvarileri oyalarım. Ya da bir kısmını şöyle oyalasam atlılar gidip yani süvari avantajını kullanacaklar bizimkileri. Şimdi benim anlamadığım bir şey var. Mesela şu adamın üst tarafında zırhı yok. Okçuları biraz daha şöyle çekelim. Piyadeler direkt şunlara hücum etmiyor mu? Direkt karşı piyadeye süvari üzerine gitme. Güzel, kayıp vermedik. Şunun da atını alsam diyeceğim. Aa, bizde cirit vardı değil mi? Dur. At, aa, bizim askere geldi yine.
Şimdi ne yapacaksın? Bir askerimiz mi gitmiş? Haydi. Okçumuz değildir inşallah. Yo, okçumuz 10. Tamam, bir kayıp yine iyi ya. Aa, klanımız 2 oldu mu? Klanımız 2 olmuş arkadaşlar. Aa, pardon, 1. Yeni 1 olmuşuz. İkinci seviye için ne diyor? 150. 150 diyor. Hallederiz. Tabii ben oyunu ana hikayesinde oynamıyorum. Sandbox. Abimiz falan yok. Kurtaracağımız kardeşlerimiz de yok. Ya o şöyle söyleyeyim, çok sıkıcı. Artık bir süre sonra bayağı bir Bannerlord şeyiniz varsa, oynama saatiniz varsa bir süre sonra ana hikaye hiç tahammülünüz kalmıyor yeniden başlamaya.
Yes, what is it now?
Yavaş yavaş
Bowmen! Onward!
karlı arazilere geldik. Piyadelerimizi, yeni aldığımız askerleri geliştirme açısından yine sürekli bu düzeni kullanacağız. Okçularla düşmanı yorup piyadeleri salacağız. Tabii bizim piyadeler içinde cirit atan da var, onu istemiyorum. Piyade hücum. Okçu biraz geri. İnşallah piyadeden kayıp vermeyiz ya. Şu terfi alanlar ölmesin de. Para paradır. Şu an yani geliştirme için harcadığımız paralar bile zayiat olacak durduk yere. Şimdi acemileri şöyle söyleyeyim. Eğitimli imparatorluk piyadesine tamam. Acemileri bir anda şey yapmayacağım. Teker teker terfi yapmayacağım. Hepsi terfi alınca o zaman. Şimdi asker sayımızı bir 40'a çıkaralım. 40'a çıkarsak acaba şey yapabiliyor muyuz? Gerçi maksimum kaçtı? 50 idi. 50 kişilik orduyla şu an bizim imparatorluğumuza, Batı İmparatorluğu'na çok da bir faydamız olacağını sanmıyorum. Aslında ben normal piyade yerine imparatorluk Vigla acemisi alıp şey de yapabilirdim. Süvari de yapabilirdik. Öyle mi yapsaydım? Süvari için erken ama ya. Şu an zaten bizim taarruz savaşlarında, yani taarruza katkımız olacaksa zaten Batı İmparatorluğu'na paralı asker olarak katılmamız gerekir. Taarruz için süvari birliğine ihtiyacım yok o yüzden. 50 kişilik bir orduyla fayda sağlayamam. Şimdi Batı İmparatorluğu, bizim imparatorluk kimle savaştı ona bir bakalım. Batı İmparatorluğu Güney ile savaştaymış. Güney ve küçük klanlar. Aslında şu Alev'in közleri miydi? Bunlar çok zayıf ya. Klan gücü 322.
Aslında yavaştan küçük klanlara salça olup Batı İmparatorluğu liderimiz Garios'un gözüne girmeye çalışabiliriz. 41 kişi olduk. Bak mesela ben buradan geçmesem fakire fukaraya salça olacak 10 kişilik bir terörist birliği görüyorum. Saldır. Eğitimli, maksimum eğitimli piyade ve okçu yapacağım. Ve 40 kişilik ordumuza hemen hemen 25-30 bine kalmamız gerekecek. Onun için eğitimli askerden fazla daha şey vermeyeceğim. Terfi vermeyeceğim. Maaşımız yükselmesin. Şimdiden mesela 150 diyelim. 150 maaş veriyoruz günlük. Haftalık mı oluyor artık?
Under my orders!
Onun için bunlara dikkat edeceğiz oyun başı. Düzenli şeyimiz olmadığı için gelirimiz
Move out! Close formation! Warriors! Forward! Onward!
anlık bize sıkıntı yaratır. Şimdi sisli ve puslu bir harita. Okçularımız şöyle gelsin. Ya da dur, karışmayalım şimdiden. Piyadelerimiz ateşi kessin bir. Önden ben bir iki tane yetenek alma açısından bir dalayım. Çok güzel ya. Şu elimizdeki kargı var ya, efsane bir şey. Oyun başı bile tek attırıyorsa bir silah size, onu bırakmayacaksınız. Yeteneğinizi ona göre. Mesela bana başta güzel bir yay verseydi
Give 'em hell!
güzel bir yayla okçulukla başlardım. Okçuluk özelliğimi geliştirirdim.
Cease shooting!
Okçular tamam, yeter. Piyade hücum. İnşallah şu acemiler şey yapar ya. Dur, bir tane vuracaktım da. Şimdi artık yiyecek ve belli bir miktar üzerindeki eşyaları alacağım. 120 dinar mesela, 70, 50'ye kadar al. Bak mesela göl sıçanlarından bir tanesi burada dolanıyor. 144 kişiymiş. Lykoron'a gidelim, bir elimizdekileri çıkaralım. 3 tane daha piyade versek 15'e çıkarsak eğitimli. Burada da turnuva var. Turnuvalardan sıkıldım artık ya. Oo, biz neyi sattık? 2000 dinar oldu. Değere göre şey yap. 239. Biz bir pahalı bir eşyamızı mı sattık? 2000 dinara çıktı. Yo. Şimdi böyleyken burada ucuz şey var mı binek atı? Bozkır atı almışız biz. Binek atı 111 dinar. Fazla da değil aslında.
Yük beygirimizi de kılavuz. Auto kapasite dahilindeki yük. Birlik hızımız herhalde iyi. Yani aldığımız yük beygirleri bize şu anda şey olmuyor. Harita hızında olumsuz etki vermiyor. Binek atı alalım biraz ya. 4 tane mi alsak? Küçük batarya atı. Tamam, binek atı alalım ya. Binek atı ucuz herhalde imparatorluk çevresinde. Burada güzel bir ticaret yapabiliyor muyuz? Sert kereste. Sanayopa'da mesela 58 dinar. 25 bitene kadar al, tamam. Sanayopa'ya gideceğiz. 734 dinar. Sanayopa uzak mıydı ya? Nerede Sanayopa? Aa. Ya böyle güzel bir ticaret yakalarsak mecbur yapacağız. Oyun başı yani gelişme açısından mecburuz. Şuradan da mesela Popsia bu köyden de şey alıyorduk. Sert kereste. Onun dışında ne vardı? Buralarda da güzel bir ticaret yapıyordum da. Neyse şu an elimizdekini güzel bir fiyattan. Yani ben mesela orada hani 58'di ya. 200, 250 dinar falan o civarda kar ettik. Biz buraya gelene kadar fiyatlar düşüyor. Şimdi ağır darbelerde süvari sanattan düşürme ihtimali. Gönder silahın gerçek hesaplama. Şeye bakacaktım ben ya. Bak mesela o özellik için biz askeri düzenimizde hangi <clears throat> imparatorluk manev hangisiydi? Şu alttaki mi? Yok. Ha, alttaki. Mesela o piyade birliğimiz manevlityonlar şey yapacak. Süvari birliğini engelleyecek sanırım. Düşman dönme şansı. Uzakta tut. Ama süvari birliği kasarsak da süvarilerimiz formasyondaki piyadeler süvari desteklenmiş ver ya.
Yo, yeah, yo, yeah.
Şimdi buradan da o imparatorluk şehirleri sıkıntı. Kuzeyit, doğudan Kuzeyit, kuzeyden sanırsam Sturgia şey yapmıyor. İmparatorluklara karışmıyor şu an. Zaten Sturgia ile Batanya şu an bir derin bir savaş içerisinde. Ve Batanya hem batıdan hem doğudan kuzeyden baya bir şey altında, baskı altında. Aslında biz ticareti hiç aklıma gelmedi. Aseray'da yaparız. Aseray'a bir gidelim. Bu bölümde biraz ticaretten yapabilirsek paramızı bir 20K'ya çıkaralım. Zaten uzun süre imparatorlukta herhangi bir krallığa katılmazsam rahat bir biçimde Aseray'da ticaretimi yapabilirim. Ama erkenden paralı asker olarak Batı İmparatorluğu'na katılırsam Batı İmparatorluğu zaten Aseraylarla sıkıntı yaşıyor illaki.
Sırf şu coğrafyasında şurası yüzünden. Garantor Kalesi yüzünden illaki Aseray'la bir husumet oluyor Batı İmparatorluğu'nun. O yüzden en azından katılmadan biraz ticaretimizi yapalım. Bakalım duruma göre de şey de yapabilirim. Aseray'da da dükkan açabilirim. Direkt Razih'ten başlayacağım. Razih. Zaten Aseraylar ip gibi bir coğrafyaya sahip. Dümdüz bir coğrafya. Aslında seriyi şöyle başlatmak istiyordum da herhangi bir izleyici kitlem olmadığı için soramadım. Soramayınca da haliyle Aseray'da başlamak isterdim. İlk serimi Aseray ya da Kuzeyit yapmak isterdim de. Tahıl burada niye pahalı? Bak mesela kil bayağı ucuz burada. Gezgin lit.
My greetings to you.
Biz bu arkadaşla karşılaşmıştık. Bunun ticareti yok. Ama askeri birliklerimize liderlik yapabilir diye kaydetmiştik. Tamam, Razih'ten sonra bu Hubyar'a gidelim. İlla ki buradaki şehirler arasında güzel bir ticaret yaparız. Şu an sadece biraz ticarete odaklanmam lazım. Bölgesine git. Ticaret. Oo, yük beygiri de burada bayağı ucuz. Yük devesi. Ticaret için her imkanı sağlıyor bu topraklar. Biz buradan güzel ticaretimizi yapacağız gibime geldi. Bira mesela. Buradan alsak Raziye 51. Biz en iyisi burada ucuz binek varsa alalım diyecektim. Alamadık. İakis'e gidelim. <clears throat> Aslında binek ticaretini Kuzeyitlerden hangi şehirde bir bakayım. Onira olması lazım. Odok'muş. Kuzeyit'in Onira yok ki zaten. Odok'tan alıp Onira, Danustika, Kuzeyit'in herhangi bir şey, Aseray'ın herhangi bir şehrine güzel binek ticaretimiz vardı. Ama binek ticaretinde bizim yaptırım şeyimiz var. Kaybımız var. Karakter özelliklerimizden onu seçmedik herhalde. Onu seçseydik binek ticareti de oyun başı güzel oluyor. Mesela Nahaşavi. Yani bu toprakta Aseray'da herhalde zannedersem Nahaşavi en ucuz binek. Birim sayısı az olduğu için fiyat pahalı. Fiyat pahalı olduğu için de şu anda alamıyoruz. Şu an zaten benim ordu hızım haritada iyi olsaydı bunları yine de yapardım. Az kar getirecek ticaretleri bile kaçırmazdım da. Bayağı cidden de yani Aseray'a bile ticarette nerf getirdilerse, zayıflattılarsa zaten oyun artık ticareti bırak kardeşim. Biraz savaşlara, erkenden imparatorluğunu kurmaya odaklan der gibisinden bir geliştirme yapılmış, güncelleme getirilmiş. Güney işi ya Aseray'ın şu zırh modellemeleri, onun dışında yani Aseray teması bana acayip güzel geliyor ya bu oyunda. Biraz da İslam'ı temsil ettiğini düşünüyorum. Şu an Kuzey benim gözümde hala Tengri'ye inanan bir topluluk. Moğol Türk karışımı. Tabii ki gönlüm onda ama Aseray bir tık daha yakın geliyor bana ya Kuzey'e göre bile. Şöyle bir girelim, tüccarlarla konuşalım. Mesela demir kafa diyor. -1. İpek tüccarı Dima ile aramız iyi. Kötü değil gibi. Kervanla eşlik et, konuş.
Well now.
Dur hatta bir yanına gidelim. Git. Bu kim? Usta eşkıya diyor bize. Yok. Ticaret de sıkıntı. Yok arkadaşlar. Şu an Aseray aslında en iyi seçenekti ticaret için. Fakat şu anda bizim ordu hızımız yeterli değil. Yani ben şuradan Kasira'dan alıp mesela Sanala'da ticaret için kalkışsam o işe, ordu hızımız yeterli olmadığı için oradan kalkıp buraya gelene kadar ben sıkıntı yaşayacağım. Fiyat düşecek biliyorum. O zaman bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Eksiklerime, yapmam gerekenleri, oyun başı şu şekilde daha iyi gelişirsin dediğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtin. Bana da destek olmak isterseniz beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. İçeriklerden memnunsanız da kaçırmak istemeseniz de dilerseniz abone olursunuz. Biraz moral motive eder beni açıkçası. Daha sık video atarım. Zaten günde 2 video hedefim var. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.